Evet. Biz buradan döneceğiz. Doğru gidiyoruz Ayfer Bastır. Hatırlıyor musun? Yücel, rahmetli Yücel, rahmetli Özdemir abi, sen, Egehan ve ben miydik? Aysel yenge de var mıydı bilmiyorum. Çay içmiştik şeyde, iskelede.
Aysel abla da vardı.
Şey vardı, Mitsubishi Colt.
Aysel abla börek yapmıştı. Börek yedik çayla.
İşte şeye gittik ya, bahçeye gittik. Oradan dönüşte de orada mola vermiştik. Hatırladığım kadarıyla. Evet.
500 metre sonra döner kavşaktan ikinci çıkışa girin.
Döner kavşaktan ikinci çıkış. Denize doğru gitmeyeceğiz mi? Sağa doğru sanki ikinci çıkış sağ mı? Döner kavşaktan.
Pazara gideceğiz de ama hangi pazara?
Bura döner kavşak. Ama buradan nereye düz gideceksin bence.
Yok, düz gideceğiz ya daha içeride daha.
Burayla ilgimiz yok. Evet. Niye öyle diyor, döner kavşaktan dön diyor.
Ya o kafası döndü bence.
Daha 8
Urla 8 kilometre daha var. İzmir 40, Urla 8.
Ha?
Bu pazarda bir şey yok ki zaten.
Yok.
Burası işte şey pazarıymış, sebze pazarı filan herhalde.
Pazar yeri de.
Tamam.
Sen sürebiliyorsun değil mi artık? Navigasyona göre gerek yok, adamcağız tarif etti.
Olsun gene de açtım.
Alper buradan sağ sağ dedi ama çok karışık tarif ediyor. Çok güzel.
Sağa dönün.
Yok yok.
Hafif sola yönelin. Hafif sola yönelin.
Şeye dikkat et.
Şu.
Hafif sola yönelin diyor.
Hı hı. İskeleye gidiyoruz.
Gene sağa çıkacağız değil mi? Yukarıya mı çıkacağız?
Hafif sola sağa döneceğiz.
Buradan aşağı ineceğiz o zaman.
Bak nereye döndürüyor beni? Gördün mü?
E tamam işte.
Nereye?
400 metre sonra sağa dönün.
İzmir Çeşme yoluna çıkacaksın buradan diyor.
Dikkat et bak, otobüs geliyor, dikkat et çıkma.
Alper bu geldiğimiz yol değil mi su?
Evet.
Ve oraya niye gidiyoruz?
Burada bir şey yok sağ tarafta.
Öyle diyor ama.
Sağ taraftan mı gidelim?
Öyle gibi görünüyor.
Sağ taraftan git o zaman. Git geri döneriz ya en kötü ihtimal.
Yine bir yerde soralım biz.
600 metre sonra sola dönün.
600 metre sonra sola aşağı ineceğiz. Deniz zaten solda. Sağda değil ki deniz, solda. Otobüs garajı dediği de bura işte bak. Demin bahsettiği yer. Ağaçlıklı bir yol olacak dedi. Doğru doğru gidiyoruz.
Sola dönün.
Sola döneceğiz buradan. Kavşaktan.
Hani sol.
O yok canım, buradan saçma sapan yerden dönemezsin.
500 metre sonra döner kavşaktan 3. çıkışa gelin.
İşte üçüncü çıkış dedi, denize.
Bence bu navigasyonların güncellenmesi lazım. Yanlış yönlendiriyor.
Ama buradan da sola dönüş yasak ha.
Daha ileriden.
Dikkat edersen. Ha bak otobüs gidiyor ya, oradan ineceğiz aşağıya.
Hmm. Bana değil.
Buradan sola sapacağız her halükarda çünkü deniz solda.
Bebekten sola döneceğiz. Hı. ATM görürseniz söyleyin.
Şeyde Akbank veya da Vakıfbank, yani devlet bankaları olursa da ben çekerim.
Tamam.
Yeşil.
Hı.
Arkaya kaçırdılar arabayı. Bak bank burada Ayfer. Sen şurada bir yerde dur, ben gideyim geleyim 2 dakika. Şurada uygun bir yerde dur. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün günlerden 5 Ağustos 2023 günlerden cumartesi. Şu anda İzmir Urla'dayız. Urla merkezindeyiz. Hava çok sıcak. Fakat Çukurova'ya göre nem daha az. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Şu anda bankamatiğe geldim. Nakit para ihtiyacım vardı, onu aldım. Ve de şu anda geri dönüyorum.
<laughs> Buralı mısın? Biz tabii yabancıyız. Ama şey gibi ha, Adana, Antalya gibi yanıyor buralarda. He? Biraz rutubet de var değil mi bugün? Peki hayırlı işler canım.
Ve İş Bankası bile görsem olur çünkü
Tamam burada bakar. Yavaş git, buralar herhalde banka caddesi ha.
yani
Ayfer.
Olabilir.
bakalım da İş Bankası da olur. O para alıyor İş Bankası. Niye de öyle niye öyle yapıyor bilmiyorum.
Alır.
Vakıfbank almıyor ama.
Vakıfbank vardı orada.
Niye almaz? Çünkü devlet devletten almaz. İş Bankası yüzden.
Bak adamcağızın tarif ettiği ağaçlıklı yol burası Ayfer.
5 lira alıyor akşam.
Burası evet.
Buradan indiniz mi diyor aşağıya.
Hmm.
Belki aşağıda da
İnşallah.
Şey bankamatikte olabilir mi? Sadece bak.
tabii canım ben zaten bankamatikten
Zaten bankamatik bugün cumartesi.
Ben özellikle bankaya gittim. Dün vermedi biliyorsun Çeşme'de.
Ha, evet.
Çeşme'de makine vermedi.
Hmm.
ama petrol ofisinden aldı.
Neyi?
Değil mi? Oradan aldı.
İş Bankası'ndan aldı. Akbank'tan almadı.
Ben İş Bankası'ndan aldım. Akbank'tan almadım.
Biliyorum İş Bankası'ndan aldı.
Akbank. Tam Akbank vermedi işte. Akbank'tan almak istedim. Hı, işte buradan tamam iniyorsun aşağıya denize. Evet. URLA. URLA da güzel değil mi? URLA da güzel.
Şehir havası var burada.
Evet. Bak iskeleye döneceksin Ayfer. İskeleye sola döneceksin. İşaretini ver istersen, sen bilirsin. Hakan Aysev varmış. 5 Ağustos Cumartesi günü 21.45 23.45 Lebon Garden'da.
Uğur Mumcu Kavşağı.
Çalıp nereye kaçıyorsun?
Hmm.
Görevimi oynuyorsun. Dolarını saklıyorsun. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Neredesin aşkım? Buradayım aşkım. Kara kara gecelere perde. Kara kara gecelere perde çekiyorsun. Aşka geliyorum mu?
Nereye gittin sen?
Doğru mu? Aa, oradan aşağı indik.
Yanlış geldin. Hayır. Sana bir daha dön. Dön şuradan dön.
Seçili oyuncaklarda %50'ye varan indirim D&R mağazalarında seni bekliyor.
Dön. Tekrar. Tekrar evet. Devam, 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 devam. Buradan düz gideceksin aşağıya.
Değil, sola.
İkinci elden araç
Sola döneceğiz.
Sola dönüp düz gideceksin.
Düz gideceğiz. Evet.
ekspertizli ve iade garantili araçlar sayesinde güven, şeffaflık
Necip Beyciğim. Bir turladık.
Aynı hatayı ben yapsam şimdi azar işitmiştik.
Hayalinizdeki araç şimdi otobutik.com'da.
Yapmadım.
Bir şey diyeceğim. Alo, duyuyor musun?
İşte adamın tarif ettiği bu zaten.
Pencereyi kapat, pencereyi.
Ama buradan aşağı indim mi sahil.
Oh be, ne diyordum? Heh, sen de benim gibi evde, işte, sessizliği seviyorsan beni dinlesen taktır bir kompen. Taktır gitsin, gürültüden, ısı kaybından kurtul gitsin.
Bak ağaçlıklı dedi yol.
Pencereni değiştir, havan değişsin. Kompen, hayata bakış açınızı değiştirin.
23 yıl önce Türkiye'yi uçuran ilk kredi kartı hangisi? Kim size tüm harcamalarınızda 4,5 kata kadar daha fazla mil verebilir?
İnşallah bu bahçeleri bozmazlar ileride, ev yapacağız, site yapacağız.
Peki kim size otel ve restoranlarda ekstra indirim avantajı sağlayabilir? Şimdi siz de yenilenen mil programıyla daha çok kazandıran Miles Smiles Garanti BBVA kredi kartlarına başvurun, ayrıcalıkları yaşamaya hemen başlayın. Ayrıntılı bilgi milesmilesgarantibbbva.com ve bonus flash'ta.
Nema.
Miles Smiles kredi kartları 2000 yılından beri Garanti BBVA'da.
Nema neymiş burada? Çiçekçilikmiş. Nema çiçekçilik.
Türkiye'nin en büyük online mobilya üreticisi Minar Mobilya.
Ne hoca vardı ziraatçı, hani bizim yanımızda çiçekçi vardı ya.
Yeni mağaza konseptiyle sizlerle. İnternet fiyatına mağazadan alışveriş fırsatı Minar Mobilya'da.
Profesör neydi? O öldü değil mi? Vefat etti herhalde.
Minarmobilya.com.
Burası Erdemli gibi.
Ha, aynen oraya benziyor.
Karavanlara bak.
Karavan pazarı mı burası?
Yol arkadaşı devam ediyor.
Satış, karavan satışı.
Satışı herhalde, evet.
Millet depremde şeyde karavanda yaşadı ya.
İkinci elde satıyor bunlar.
Tabii tabii.
Evet, şu anda Urla merkezden sahile doğru iniyoruz. Evet, bugün 5 Ağustos 2023 günlerden cumartesi. Demin ne güzel bir villa gibi bir yer vardı. Onu kaçırdım. Bomboş arazi. Yarın bir gün buraya da gene inşaat yapılır.
Otel yaparlar.
Veya otel işte, neyse. Sağ mı sola mı? İskele sol, iskele sol, iskele sol.
Sahil soldan.
İskele sol.
Sol ve karşı. Değil mi?
Bilmem işte, iskele sol diyor, geç. Şu anda müsait, geç.
Devam mı buradan sağdan mı gideceğiz acaba sola mı?
Gir istersen caddeye gir, gir oradan çıkarız geri. Ama tek istikamet değil, değil mi inşallah?
Bilmem.
Tek istikametse giremeyiz ha Ayfer. Göremedim. Tek istikamet herhalde.
Adam da geliyor araba.
Tek istikamet gibi.
Ama tek istikamet olursa bu arabaların yönü niye böyle?
İşte oradan buraya geliyor. Biz sanki girmememiz lazım.
Ha.
Sen girdin. Bir dakika.
Evet, buradan direkt çık, sola sap.
Hmm.
Evet, dikkatli dur Ayfer.
Biz buradan sola.
Sola sapacaksın ama sağ taraf serbest, geç. Hemen geçebilirsen sağ taraf serbest.
Ha, zaten buradan sola dönüş var. Geliş yok.
İşte demin ben sana onu dedim.
Hmm.
Ama oku göremedim ben.
Burası su ürünleri fakültesiymiş.
İşte burada bir yerde park edeceğiz.
Uygun bir yere koyacağız.
Oradan sonra yürüyeceğiz.
Ama nerede? Bak işte pazar var burada. Şu soldaki beyaz arabanın arkası müsait
Ha, portakal vardı orada.
Şuraya gir bak.
mi?
Yok. Müsait değil.
Kapı mı orası?
Kapı.
Ama bugün cumartesi, kapalı burası.
Ayfer, ceza yeriz ya. Yapma şunu.
Niye? Paralı otoparka mı gireceğim?
Evet.
Yok ya, şuraya girerim şu adama ben. Telefon numara.